Kurnaz kadın saçlarına dokununca aniden sırtından altın kanatlar çıktı. Tam o an saraya bir kız girip o da saçlarına dokundu ve bir sonraki anda onun da altın kanatları çıktı. Bunu gören herkes şaşkına döndü çünkü sadece kraliçe bu kanatları çıkarabilirdi. Yani ikisinden biri sapsahteydi. Hemen herkes gerçek kraliçenin kim olduğunu doğrulamaya karar verdi. Bunu duyan uyanık kadın panikledi. Kontrol cihazı sırtına yerleştirildiğinde cihaz altın kanatları anladı ve herkes onun gerçek kraliçe olduğuna şahitlendi. Sıra kıza geldiğinde ise cihaz hiçbir tepki vermeyince askerler hemen onu yakalayıp zindana atmak için götürmeye başladılar. Ama tam o anda kız kaygılı görünüp elleri mavi boyayla lekelenmiş bir hizmetçiyi gördü. Hemen herkesi uyardı ve hizmetçi cihazla oynadı deyince askerler hemen inceleme yaptı ve gerçekten de cihazın tepkisiz kalmasına neden olan Çin ipeğini buldular. Tam o anda kız kurnaz kadının sırtına bakıp orada yapışmış birkaç tüy gördü. Herkes kadının tekrar incelenmesini istedi fakat bu kez cihaz gık bile edemedi ve işte o zaman herkes anladı gerçek kraliçeyi.